Şimdi yapmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Çıkmaya çalışacak. Arkadaşım çıkamazsın. Çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Tırmanmaya çalışıyor. Çok komik. Eskiden böyle deliklerden çıkıyorlardı ama şimdi çıkamıyorlar. Ne oldu yavrum, çıkamıyor mu? Ama misafir gelecek. Geçen misafirlere çok rezil olduk biz ya. Çık bakalım. <laughs> Arkadaşlar gülesim gel ya. Çok komik. Aslan normalde çiyo, e, miyavlamaz. Şimdi Ponçik miyavlamıyor. Ağlama yavrum. Tamam, birazdan çıkartacağız sizi. Misafirler gelsin gitsin. Bak yine deniyor. Yine deniyorsun ama. Çıkamayacaksın. Anlamıyor musun? Çıkamazsın. Bak sonra ağlama diye söylüyorum ha. Ben de üzüldüm ha. Böyle arkadaşlar içini göstereceğim yuvalarını. Böyle burası üst kat. Buraya şimdi yataklarını koyacağım böyle. Üst kat yataklarını koyacağım. Burada bir aslan var. Aslan gel atla. Eskiden buradan atlayamıyorlardı. E oradan çıkmaya çalışıyor ya. Zavallım. Bize kapatalım, aslan çıkmasın. Atlayabilir. Ay zavallım ya. Yahu oradan çıkamazsın. Bilmiyor musun? Gerçekten bazen kedileri düşünüyorum. Bunlar nasıl böyle oluyor diyorum. Sanırım videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Açayım mı? Ama birazdan açacağım, tamam mı? Size güzel güzel mamalarınızı getireceğim, tamam mı? Akıllı durun, mama getireceğim size. Görüşürüz.